Bugün sizlerle ünlü kaş mimarı Nursun Yıldız Belet'in yanındayız. Makyajımızı yaptık, kaş kontürümüzü tamamladık. Ee, bakalım sizlere daha güzel bilgiler, daha detaylı bilgiler verecek. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum ee, bu güzel ve sade makyajım ve kaş kontürüm için. Neler yaptık? Biraz anlatır mısınız?
Öncelikle güle güle kullanın rica ediyorum.
Teşekkür ederim.
Neler yaptık? Önce kaşınızı alıp şekil verdik, yüzünüze giden şekli. Daha sonra kontürümüzü yaptık ve daha sonra da gündelik, natürel, doğal bir makyaj yaptık. Ama siz bu makyajı geceye de taşıyabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Çünkü oldukça güzel oldunuz.
Ee, peki Nursun Hanım, tabii bizler sizleri e, İstanbullular olarak iyi biliyoruz ama aslında sizin uzun da bir süre Ankara geçmişiniz var, değil mi? Neler yaptınız? Bize biraz bahseder misiniz bugüne kadar?
Tabii ki de öncelikle Ankaralı dostlarımı çok seviyorum. Onlarla yirmi küsür sene adeta çalıştım. Son derece sadakatli, son derece keyifli insanlardır. Ee, onlara buradan çok sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. Ama İstanbul'da da aynı tarzda harika insanlarla tanıştım ve e, bu işi çok zevkle İstanbul'da da yapmaya devam ediyorum.
Ee, peki herkesin merak ettiği bir şey daha sormak istiyorum. Ben ilk defa duydum. Kaş mimarı. Kaş mimarı ne demek? Neden böyle bir isim aldınız?
Efendim, mimarlık e, tanım gereği tasarım demektir. Ben de yüzde kaşı tasarladığım için e, bu bilgilerle ve bu yeteneğimle yıllar önce Türk Patent Enstitüsü'ne müracaat ettiğimde bana bu titrin verilmesini çok uygun buldular. Ve ben de Türkiye'de ilk ve tek kaş mimarı olarak oldukça programlara konuk oldum. E, tasarımcılıktan kaynaklı artı teorik bilgilerimizde de kaş mimarlığı e, geçmektedir. E, bu işin eğitimini alırken e, bu cümleler, bu bilgilerle de donatıldık. Dolayısıyla kaş mimarlığı bu sebepten geliyor.
Peki değerli bilgileriniz için ve bu güzel makyajım ve kaş kontürüm için çok teşekkür ederim.
Efendim çok rica ediyorum. Güle güle kullanın.